Herkese merhaba, jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz efendim. Bugün çok kreatif, çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün öyle herhangi bir ülkenin mutfağına gitmeyeceğiz. Bugün kendi mutfağımızdayız ve arta kalan yemekleri nasıl değerlendirebiliriz? Arta kalan yemeklerden nasıl yemekler üretebiliriz? Bununla alakalı bir video yapacağız. Çok fazla sayıda soru aldık. Kalan yemekleri nasıl değerlendiriyorsunuz veya nasıl değerlendirebiliriz ile alakalı bir video yapar mısınız diye biz de seyircilerimizi kırmıyoruz ve hemen yayına sokuyoruz bu videoyu. Oturduk düşündük. Genelde evde kalan yemekler hangileri olur diye benim aklıma hemen pizza geldi. Çünkü genelde pizzayı sipariş ederiz. Çok açken sipariş ederiz. Gözümüz doymaz. Bol bol sipariş ederiz ve sonunda mutlaka pizza kalır. Hatta yani şöyle şeyler yaşanıyor olabilir. Pizza söylüyorum, yeriz değil mi? Aynen abi ya. Acıktık valla. Ben bir büyük yerim. Abi faulle oynama ya. Aynen abi, ben de bir büyük yerim. Ben de bir büyük yerim lan o zaman. Ben tıkandım abi. Yok yok, acayip doldum abi, yok. Oğlum hiç yememişsiniz, hepsi kaldı ya. İkinci yemekte aklımıza pilav geldi. Biz Türk'üz, pilavı çok severiz, bol bol yaparız. İkinci günde tüketiriz. Üçüncü gün yavaş yavaş kurumaya başlar. Artık böyle insanlar gene mi pilav falan demeye başlar. Artık dördüncü gün pilavı kimse yemek istemez. Ama pilav da bozulmaz, işin enteresan tarafı. Atmak da istemeyiz. O yüzden onu gene değerlendirebileceğimiz bir yemek yapacağız. Pilavla alakalı şunları kesin yaşamışsınızdır. Aşkım pilav hazır olmak üzere. Mehmet abileri arasana, kaçta geleceklermiş?
Mehmet abiler iptal, ben sana söylemedim mi?
Nasıl iptal ya? Bu kadar pilav yaptık. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler yaşanabiliyor. O yüzden böyle şeyler artık yaşanmasın diye, daha doğrusu yaşanırsa yemekler çöpe gitmesin diye bu videoyu hazırladık. Malzemelerimiz önümüzde hazır. Hazırsanız videomuz başlıyor. Bugün iki yemek yapacağız. Bir tanesi kalan bir Türk yemeğini bir İtalyan yemeğine çevireceğiz. Diğeri de kalan bir İtalyan yemeğini uluslararası bir yemeğe, herkesin bildiği, bütün mutfaklarda bulunan bir yemeğe çevireceğiz. Birincisi pilavımızla güzel bir arancini yapacağız. Gördüğünüz gibi birkaç gün öncesinden pilav yapılmış, kalmış, yenmemiş ve artık bunu değerlendirme vakti gelmiş. Kalan pilavımızı güzel bir arancini yapacağız.
Kalan pirincinizi önce bir kasenin içine alıyorsunuz. İçine birazcık maydanoz doğruyoruz. Bunun içine fesleğen, dereotu, taze nane, sevdiğiniz diğer taze otları rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Ben size bugün tamamen en basit tarifi veriyorum. Siz bunu sevdiğiniz lezzetlerle şekillendirebilirsiniz. Arancini Sicilya'da doğmuş, İtalya'nın güneyinde doğmuş bir yemek. onuncu yüzyıllara kadar dayanıyor tarihi. Aslında ilk başladığı zaman bir periz yemeği olarak tüketiliyormuş. Çünkü içinde herhangi bir hayvansal ürün yok. Ama daha sonra bu çeşitlendirilmeye başlanmış ve içine peynir, yumurta gibi şeyler eklenmeye başlamış. Ve tabii ki de artık bir periz yemeği olmaktan çıkmış. Bugün güzel bir versiyonunu yapacağız dediğim gibi. Güzel mozarellalı, parmesanlı bir versiyonunu yapacağız. Birazcık tuz atıyoruz ki pilavımız hali hazırda tuzlu. Onu da unutmamak lazım. Bir tane yumurta atıyoruz. Birazcık galeta unu atıyoruz. Bu iki ürün pilavımızın bağlanabilmesi için kullanılan ürünler. Birazcık pul biber atıyoruz. Dediğim gibi bu baharatlar tamamen zevk meselesi. Siz istediğinizi atabilirsiniz. İçine şöyle bolca parmesan ekliyoruz. Yemeğimize güzel bir lezzet verecek olan zaten ürün bu. Ve bunları karıştırıyoruz. Malzemeler bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde, hızlı bir şekilde pilavımızı bambaşka bir şeye çevirmeye başladık. Ben neden bu kadar küçük bir tabak aldım? Onu da merak ediyorum tabii. Kan girdi sanki mutfağa. Ben bir büyük tabak alayım. <laughs> Bakın karışımımız hazır. Şimdi burada önemli olan pirinçlerimizin birbirini tutabiliyor olması şu şekilde. Bu kıvamı elde ettiyseniz sıkıntı yok demektir. Ve şimdi ne yapacağız? Şöyle bir tane alacağız elimize. Aşağı yukarı şöyle bir golf topu büyüklüğünde. Sevip golf oynarız da. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Şöyle ortasını açıyorsunuz. Ortasına bir tane mozzarella peyniri, taze kaşar da olur. Ve bunu kapatıyorsunuz. Bunları hemen yumurtaya buluyoruz. Ve daha sonra da galeta ununa buluyoruz. Ve kızartıyoruz. Hepsinin içinde birer parça da mozzarella var. Isıyla beraber o mozzarella da eriyecek ve güzel akışkan bir yapı sağlayacak yemeğimizin ortasında. Şimdi bu arancini normalde İtalya'da kalan risottodan yapılıyor. Pirincin içine ekstra malzemeler ekledik ki onu biraz daha lezzetlendirelim. Risottoya daha yakın bir pilav elde edelim diye. Şimdi bunları artık kızartabiliriz. Yavaş yavaş yağımızın içine atıyoruz. Yağımız yüz yetmiş yüz seksen derecelerde. Ürünümüz zaten pişmiş durumda. Sadece biz dışını kızartmak istiyoruz ve içindeki peyniri eritmek istiyoruz. Arancinilerimiz kızardılar, hazırlar, çıtır çıtırlar. Gördüğünüz üzere hemen bunları şöyle güzel bir domates sosu yapabilirsiniz. Bir marinara sos yapabilirsiniz. Bir arrabbiata sos yapabilirsiniz. Tamamen zevk sizin. Bir atıştırmalık gibi hemen şöyle rahatlıkla sunabilirsiniz. Çok güzel bir atıştırmalık. Gördüğünüz gibi aslında kullanmayacağınız bir pirinci şahane bir yemeğe çevirdik. Şimdi bir tanesini de kesmek istiyorum ki içini görün. Bakın içi de şu şekilde. Peynirimiz güzelce erimiş. Şimdi bunu ne yapıyorsunuz? Şöyle bir parça soğuk domates sosu ve müsaadenizle. Hmm, müthiş olmuş. Harika bir atıştırmalık. Şöyle karnınız aç ama yemek hazırlamak istemiyorsunuz. Harika bir şey. Zaten tok da tutar. Mutlaka deneyin. Bu tamam. Geçiyoruz bir sonraki tarifimize. Bir sonraki yemeğimiz biraz daha kolay, daha pratik, daha kısa sürecek. Şöyle bir senaryo yazdım kafamda. O az önce izlediğiniz tipler vardı ya, hani PlayStation oynuyorlardı. Şimdi onlar işte oturmuşlar, pizzalarını sipariş etmişler. Pizzalar artmış. Gece uyumuşlar, sabah kalkmışlar, karınları aç. Bir şeyler hazırlamak istiyorlar. Ne hazırlayacaklar? Evde hiçbir şey yok. Yumurta var, kalan pizza var. Süper bir omlet yapabilirsiniz. Nasıl mı? Hadi gelin hep beraber izleyelim. Kalan pizzalarınızı küçük küçük doğruyorsunuz. Pizzanın üstünde zaten sizin kahvaltı için ihtiyacınız olan bütün malzemeler var. Öyle düşünün. Bunları küp küp kestikten sonra tavaya alacağız. Tavada biraz ısıtacağız. Üstlerindeki peynir birazcık yumuşayacak. Ve ondan sonra da yumurtayla harmanlayacağız. Ve ortaya çok güzel bir kahvaltı ürünü çıkacak. Emin olabilirsiniz. Isıtmış olduğumuz tavamıza pizza parçalarımızı aldık. Birazcık ısıtacağız, birazcık kavuracağız bunları. Birazcık yağ da ekleyebilirsiniz. Ondan sonra da üç dört tane yumurta kırıp şöyle ortaya servis edebilirsiniz. Çok güzel bir kahvaltılık. Dediğim gibi ihtiyacınız olan bütün ürünler aslında pizzada mevcut. Yani siz hangi tür pizzayı sipariş etmiş olsanız bile, işte sebzeli bile olsa, etli bile olsa kahvaltıda genelde tükettiğimiz ürünler. Bunu yumurtayla da harmanladığınız zaman beş dakika içinde güzel bir kahvaltılık ürün elde etmiş oluyorsunuz.
Bakın hiç yağ koymadım. Ama üstündeki o zaten peynirin, etin kendi yağı hemen tavaya yayılmaya başladı. Ve güzel bir renk verecek şimdi bu pizzalarımıza. iki üç dakika kavurduktan sonra yumurtalarımızı üstüne döküyoruz. Şimdi bu aşamada evde varsa taze baharat, kuru baharat, şöyle bir iki gün öncesinden kahvaltı sofralarından kalmış dilimlenmiş peynirler, bunları rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Artık bu da bir değerlendirme yemeği olduğu için artık evde ne kalmışsa, neyi kullanmak istiyorsanız, bitirmek istiyorsanız onları rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Peynirleri eridi, güzelce kabardı, yumurtalarımız güzelce pişti ve servis etmeye hazır. Gördüğünüz gibi gayet basit, gayet pratik, hiçbir şey yapmadık. Var olan ürünleri sadece birbiriyle karıştırdık. Bir gece öncesinden yemiş olduğunuz ve kalmış olan pizzayı güzel bir omlete çevirdik. Böylece kahvaltıda ne yesek, ne hazırlasak, işte üşeniyorum gibi dertleri de aşmış olacaksınız bu tarifle. Gayet güzel, besleyici. Aşağı yukarı üç dört kişi rahatlıkla yiyebilir bunu. Güzelce bir omlet yaptık. Bugün değerlendirme yemekleri yaptık. Pirinçten, kalan pilavdan bir arancini ve kalan bir pizzadan da güzel bir omlet elde ettik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen altta yorumlarda belirtin. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın efendim. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.